Sizleri ölen sayısız insan için 3 dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Mermi icadı oldu mertim bozuldu ve merhumlar evi duvarında meçhul gazi. Mayın şehit taburu Mayıs'ta kan yağmuru. Düşman uyku mahmuru, dünya kin mağduru. Solunda katliam, nerede sağduyu? Mevzileri nöbet alan fevziler feyz alamadan fethettiler ahireti. Mektupları kayıp, cinayet ayıp ve kültürler bombalandı, kimse sallamadı. Bağdat ateş aldığında kalbim durgun, yedi güneş doğudan battı. Mumlarınızı yakın, yorgun düştü uçaklar. Tebessüm etti tüm.